Bambaşka bir gelecek Hüseyin Sipahi ile gelecek. Çekmeköy Taşdelen Belediye Başkanı ve Çekmeköy Belediye Başkan Adayı Hüseyin Sipahi, Çekmeköy Samsunlular Derneği'ni ziyaret etti. Sabah kahvaltısında halkla bir araya gelen Sipahi'ye büyük ilgi gösterildi. Hafta içinde Çekmeköy'ü ev ev dolaşan Başkan Sipahi sorunları dinliyor, halkın nabzını tutuyor.
Nasılsın amcam? İyisin inşallah. Maşallah. İnşallah Samsun'la başlamamız Atatürk'ümüzün büyük ulu önderin Cumhuriyeti kuruluşunun ilk Samsun'dan başladığı gibi biz de Çekmeköy'ü kurtarmaya Samsun'dan başladık. Sosyal belediyeciliğin nasıl yapıldığı da örnekleri var. Bunun için tekrar uzaya çıkmaya, bunu keşfetmeye gerek yok. Ne lazım? Yürekli insan lazım. Ne lazım? Namuslu insan lazım. Aynı zamanda ticaret merkezlerinin cazibe merkezi olmuş hale getirmek zorundayız ki hizmete önem taşıyalım. Yani gençlerimiz burada çalışsın, orta yaşlarımız burada çalışsın, kadınlarımız burada çalışsın duruma getireceğiz. Hesap ediyorsunuz. Sultanbeyli, Samandıra, Sarıgazi, Ömerli, Taşdelen aksı buradan gelip akıp gidiyor. Ama hiçbir faydası yok Çekmeköy'ümüzün. Sadece yoğunluk yapıyor. Bunları artık tersine döndürmenin zamanı geldiğine inanıyorum.
Kahvaltı sonrası uzun bir süre halkla sohbet eden Başkan Sipahi, yine büyük sevgi gösterisiyle Çekmeköy Samsunlular Derneği'nden ayrıldı.
Oh, şans getir bakalım şöyle bizi bir al bakalım şöyle.
Bızık.
Sizi çok merak ediyorum, görmek istedim.